Selamlar. Bu videoda emeğin nasıl çalınıyor onu anlatacağım. Yani emeğin çalınıyor ama bu emeğini nasıl çaldırmaman gerekiyor bunu anlatmayacağım. Çünkü o çok geniş bir konu. Şu an emeğin nasıl çalınıyor bunu anlatacağız. Emek nedir? Emek harcayarak kazandığın değeri elinde tutamamak. Yani emek harcıyorsun, emek karşılığında bir değer kazanıyorsun. Bu değeri elinde tutamıyorsun. Yani para çaldırmak da diyebiliriz. Yani emeğin karşılığı paraysa e, parayı da elinde aldın. E para da elinde durmuyorsa, yani diyelim yüz bin lira kazandın bu sene. Sene sonunda o yüz bin lirayı harcadıysan, daha çok borçlandıysan demek ki paranı ya çaldırmışsındır ya da dengeli işlemler yapmamışsındır. Yani e, senin emeğin karşılığında karşılık para kazanırsın. O parayı da ihtiyacına binaen başka tarafta emek veren kişiye verirsin. Takas olur. Ama sen bunu dengeli yapamadıysan para çaldırmışındır demek. Bir yerde para çaldırmışsın demek. Yani, yani bir şeye ihtiyacın varsa karşı tarafta o şey için emek vermiştir. Bu sefer sen ona para verirsin. Başka birisinin sana ihtiyacı varsa sen e, emek harcarsın. O da sana para verir. Bu şekilde takas yapılır. Ama bu takasları yaparken emek çaldırmamak. Yani bu emek çalınıyormuş ki çaldırmamak için biz neler yapabiliriz? Şu an bunları konuşmayacağız. Nasıl çalınıyor bunu konuşacağız. Bu emeği nasıl çalıyorlar? Emeğin çalınmasının iki yolunu bahsedeceğim. Daha çok yolu olabilir ama iki tane yol. Eşit güç tarafından emek çalınması. Yani eşit güçlü bireyler tarafından emeğin çalınabilir diyor. Yani parayı kazandın, evine koydun, hırsız girdi. Hırsız girdi. Bu hırsız alıp götürüyor, emeğini çalmış oluyor. Yani böyle bir şey. Sonra güçlü tarafından emek çalınması oluyor. Bir de senden güçlü, yani hani orada bir şey koyamıyorsun. O güçlü alacak, o emeğini alacak. Yani bir de bu var yani. Güçlü taraf emeğini çalabilir. Şimdi bir eşit güç tarafından emek çalınması çok büyük ölçüde bilgisizlikten kaynaklanıyor. Yani bilginiz yoksa insanlar sizi aldatarak paranızı, emeğinizi çalar. Yani çok büyük ölçüde, yani bilgisizlikten kaynaklanan, yani bilgi yoksa çok büyük ölçüde kandırılırsınız. Az ölçüde dikkatsizlikten kaynaklanan, dikkatsizlik de olabiliyor. Ee, sonra güçlü taraf eşit güç sahibi olan kişiler arasında, bireyler arasında çözüm üretmekle yükümlüdür. Yani böyle bir şey olabilir ama güçlü taraf da bu işin bir tarafıdır. Bu kişiler arasında çözüm üretmek için, yani hani senin paranı çalmışsa hırsız, güçlü taraf da o hırsızı yapmak, yakalamakla sorumludur yani. Öyle bir yükümlülüğü vardır güçlü tarafın.
Ee, İki, eşit güç sahibi olan, olan bireylerin çoğu güçlü tarafın emek çaldığını anlayamaz. Yani şu ikinci tarafta güçlü tarafın emek çalması, güçlü taraf eşit güç sahibi olan bireylerin çoğu, yani bir sürü birey güçlü tarafından emek, yani emeğinin güçlü tarafından çalındığını anlayamaz. Yani hiç anlamaz bile. Çok az biri anlayabilir diyor. Anlayan bir kısım var ise de çalınan emeği geri alamaz. Yani anlar ama geri alamaz. Çalınır. Yani emeği çalınır ama geri alamaz. Çok bir küçük bir kesim ise çalınan emeğin bir kısmını veya daha fazlasını geri alabilecek kadar kapasiteye sahiptir. Sonra çalınan emeğin ölçüsünü hesaplayabilir misiniz? Yani bu emek ne kadar çalınıyor? Yani ben anlayamıyorum. Çoğu anlayamıyor ama bir kısmı anlıyor. Anlayanların da bu çalınan emeğin ölçüsü nedir? Bunu hesaplayabilir misiniz? Evet. Cebine para koy. Piyasaya çık. yüz tane farklı ürün seç. O yüz ürünü satın al. Sonra aradan bir yıl geçince yine aynı ürünleri, o yüz adet ürünü satın al. Sonra son aldığın fiyat eksi ilk aldığın fiyat bölü ilk aldığın fiyat çarpı yüz yap. Bunu yaptıktan sonra cebinden çalınan paranın yani, yani çalınan paranın yüzde olarak değerini bulmuş olursun. Sonuç sıfır ise para çalınmamıştır. Sonuç sıfırdan küçük ise siz para çalmışsınızdır. Eğer sıfırdan büyük ise sizden para çalmışlardır. Yani öncesinde emek verip para olarak biriktirdiğiniz şeyi çalmışlardır demek istiyor yani burada. Yani böyle bir durum var diyor. Güçlüye karşı emeğini çaldırmamanın şeyi yok. Yani böyle bir hani oradaki e, yüz ürünü seçtin, bir sene sonra yine seçtin. O yüz ürün belki fiyatları yükselmiş olabilir. İşte senin burada bu ürünlere hükmetme şansın yok. Yani bu ürün fiyatı yükselmişse adama gidip sen buna zam yapmışsın, ben seni bir döverim, aklım başıma gelir diyemiyorsun. Hükmedemiyorsun yani. Yani, yani güçlü zam yapmış adam. Neyse, güçlüye karşı emeğini çaldırmamanın en kolay yolu nedir? Cevap: emek paraya dönüşür dönüşmez tam tersi işlem uygulamaktır. Yani bir şeye emek verdiniz, karşılığını para olarak aldınız. Alır almaz başka birinin bir şeye emek verdiği şeyle paranı takas etmek, emeğini çaldırmamanın en kolay yoludur. Yani o parayı emek verdin, para aldın, o parayı bekletirsen çok büyük ölçüde Emeğini çalacaklar. Hemen o parayı başka birinin emek verip ortaya çıkardığı bir şeyle değiştirirsen o zaman senin emeğini çalamayacaklar. Yani hızlıca bu işi yaparsan tam ters işlem yapıyorsunuz. O zaman çaldırmıyorsun. Yani parayı başkasının emeğiyle takas etmek en kolay, en etkin çözümdür. Yani çaldırmamanın en etkin çözümü budur arkadaşlar. Sonra birey emek harcayarak para kazanır. Güçlü ise emek harcamaz. Yani güçlü emek hiçbir zaman harcamaz, gidip çalışmaz, bir şey yapmaz. Birey emek harcayarak yani emek harcayarak para kazanır. Güçlü hiçbir şekilde emek harcamaz. Kendi namına emek borç alır güçlü. Güçlü kendi namına emek borç alır. Bunun anlamı para basar. Aldığı bu borcu çok büyük ölçüde ödemek istemez. Yani güçlü kendi namına emek borç alır. Aldığı bu borcu çok büyük ölçüde geri ödemek istemez. Yani yani bizde de oluyor. Bireyler de para borç alıyor. O parayı ödemek istemiyor. Yani emek borç alıyor. O borcu ödemek istemiyor. Bir sürü insan var borcunu ödemeyen. Güçlü de aynı böyledir arkadaşlar. Siz zannetmeyin güçlü her zaman şey yapar, sizin hakkınızı korur. Güçlü sizden borç alır. Borç almak para basmaktır. Aldığı bu borcu çok büyük ölçüde ödemek istemez. Onun yerine borç aldığı onun yerine borç aldığı emeğin değerini düşürmek suretiyle aldığı borcu azaltma yöntemini seçer. Ne yaparmış? Onun yerine borcu ödemek yerine aldığı borç olarak aldığı o emeğin değerini düşürmek suretiyle aldığı borcu azaltma yöntemini seçer. Yani büyük bir emek borç alıyor. Sonra diyor ki belli bir zaman geçiyor. Sonra diyor ki ya diyor bu zaten diyor aldığım şey emek böyle büyük bir şey değildi. Küçücük bir şeydi diyor yani artık bu emeğin ederi bu diyor yani. Yani artık ne yapıyor? O bo- büyük aldığı emek borcunu küçümsüyor. Küçümseyince de artık diyor ki bu küçük bir borç diyor. Ben güçlüyüm diyor. Buna razı olacaksın diyor. Yani ben güçlüyüm. Bu borç eskisi gibi öyle büyük bir borç değil. Artık bu borç küçük bir borç. Sen bu, bu küçük borca razı olacaksın diyor. Onu nasıl diyor arkadaşlar? İşte bu borcu azaltma yöntemini seçer diyor. Emeğin değerini düşürür. Emeğin değerini düşür, bu borcu azaltma yöntemini seçer. Bu da bir nevi emek hırsızlığı, para çalma olur.
Bu da bir nevi emek hırsızlığı, para çalma olur. Yani anlayabildiniz mi bilmiyorum ama yani kendisi ne diyor burada? Kendisi emek harcamaz, emek borç alır kendisi. Emek borç aldıktan sonra o emeğin ederini düşürür. Yani o emeğin ederini geri vermek istemez borç aldığı taraftan. Yani güçsüzlerden borç alır, o güçsüzlere o emeği karşılık olarak vermek istemez. O emeğin çok altında bir şey vermek ister. İşte emeğin değerini düşürmek arkadaşlar. Emeğin değerini düşürerek aldığı borcu azaltma yöntemi de arkadaşlar. Emeğin değeri nasıl düşürülür? Bastığı paranın değerini düşerse, düşürürsen emeğin değeri düşmüş olur arkadaşlar. Yani siz paranızın bastığının, işte güçlünün kendi namına bastığı paranın değerini düşürürse, kendi namına bastığı paranın değerini güçlü düşürürse, o zaman bu para basmak, borç almaksa o zaman borçlarını azaltmış oluyor. Yani paranın değerini düşürerekten borçlarını azaltma yöntemini seçmiş oluyor. Bu da kendisinin borcunun azalttığı anlamını ama karşı taraftaki e, ilişkili olduğu kişilerin de emeğini çaldığı anlamına geliyor arkadaşlar. Yani burada emek hırsızlığını anlatmaya çalıştık. Emek hırsızlığı böyle yapılır. Bu emek hırsızlığı böyle yapılır ama bunun işte emek hırsızlığı emeğimizi yani paramızı çaldırmamak için neler yapmalıyız yani. İşte bu arkadaşlar devasa bir konu. Yani bu şekilde emek hırsızlığı yapıldığını bildiğiniz zaman bu sefer aklınızda bir mum yanacak. Diyeceksiniz ki böyle emek hırsızlığı oluyorsa biz de bu emeğimizi çaldırmamak için neler yapmalıyız diye bir düşünce, bir şey çıkacak aklınızda. Ondan sonra e, düşünmeye başlayacaksınız. Ama bunları aklınızda yer etmiyorsa bunlar, bunlar yer etmiyorsa yaptığınız her iş karambol olacak. Yani e, emeğini çaldırıp çaldırmamak, çaldırma, çaldırıp yani emeği e, çalınıyorsa bunu ölçebiliyor mu? Ölçebiliyorsan e, ölçebiliyorsun. Gösterdik burada. Ölçme, ölçüsü enflasyondur arkadaşlar. Ölçebiliyorsanız ölçüsü enflasyondur. Yani enflasyon yüzde on ise Emeğinizin yüzde onu çalınmış demek. Enflasyon yüzde yirmi ise yirmisi çalınmış demek. İşte bunu ölçebiliyorsan ve buna karşı tedbir alabiliyorsan o zaman emeğini çaldırmıyorsun demek. Yani enflasyon şu an bu sene için, Türkiye için konuşalım ya da Avrupa için, Almanya yüzde sekiz diyelim. yüzde sekiz enflasyona karşı kazanım yapabiliyorsa Almanya, o zaman emeğini kaybetmiyor. Yani emeğini çaldırmıyor demek Alman vatandaşı. Ama Alman vatandaşı parasını yüzde sekiz arttıramıyor bir sene içinde. Yani bu durumdaysa enflasyon yüzde sekiz ise o zaman e, Alman hükümeti Almanlardan para çalıyor demek. Bu şekildedir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada emek hırsızlığı nasıl yapılır bunu açıklamaya çalıştık. Emek hırsızlığının ne olduğunu anladıktan sonra emek hırsızlığının çözüm yolları nelerdir? Bu tarafa geçebiliriz. Herkese iyi günler.